Programda linkler menüsünde güncel olarak kullanılabilecek kısa yollar bulunmaktadır. Öncelikle bu kısa yolları görelim. E-İmza kurulum dosyası indirme linkinde E-İmza için ayrıca bir videomuz bulunmaktadır. Tescile gönderim aşamasında kelebek uygulamasının kurulumu için kullanılır. Gerekli programlar linkinde program kurulumu için gerekli olan bazı uygulamalar ve program içinde kullandığımız örnek Excel dosyalarımıza bu alandan hızlıca ulaşabilirsiniz. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı linkinden bakanlığın bu sayfasına ulaşabilir, bu sayfadan da çağrı merkezine, iletişim menüsü altından gümrükle ilgili sorunlarınız için çağrı bırakabilirsiniz. Elektronik kart Seri no tanıtımı linkinde bu işlemler için ayrıca hazırlanmış videomuzu izleyebilirsiniz. Gümrük Müşavirler Derneği linkinden dernek sayfasına bağlanabilirsiniz. Konteyner ülke bilgisi sorgulama linkinden beyanınızda bulunan konteynerlerin hangi ülkeye kayıtlı olduğu bilgisini arayarak bulabilirsiniz. Örneğin bu M S C U konteyner kodunun ülkesi İsviçre'dir. Örnekte gösterildiği şekilde aratarak bağlı olduğu ülkesini bulabilirsiniz. Kağıtsız beyanname portalı sayfa linki ile yeni açılır pencereden hızlıca ulaşabilirsiniz. Online işlemler butonu içerisinde online başvuru yapılabilen birçok sayfa bulunmaktadır. Bu sayfadan bazıları TAREKS sistemi, MEDOS sistemi, Kültür Fonu işlemleri, bölge kayıt sistemi, ihracat e-fatura sorgu sistemi, yükümlü kayıt takip sistemi, gümrük eşya takip sistemi ve NetApp bulunmaktadır. Kullanıcılar programın içinden bu sayfalara hızlı erişim sağlayarak başvurularını bu linkler üzerinden kolayca yapabilirler.